Allah rahmet eylesin. Kaç yaşında kaybettin babanı?
10 yaşında falan. Bir gün ormanda sabahladık. Babam ateş yakmak için beni çalı çırpı toplamaya gönderdi. Topladım. Geri döndüm falan. Bir baktım babam yerde. Benim en son mutlu olduğum an var ya. İşte o babamın çalı çırpı toplamaya gitmeden önce gördüğüm andı. Kaç kilo?
2'ye yakın.
Kime gidecek?
Kerim.
Tamam.
Tek mi gidiyorsun?
He, gitmeyeyim mi?
Turgut abi tek gitmesin dedi ama sen daha iyi bilirsin işini.
Tamam kardeşim, ben halledeceğim.
Değil. Bak bu Kerim sıkıntılıdır.
Tamam dedim, ben halledeceğim.
Git onu bana bul lan. Duydun mu?
Çok güzelsin biliyorsun değil mi? Şiir gibi.
Ready.
Abi bırak.
Seni boğarım. Gebertirim seni.
Abi dur.
Allah'ıma gebertirim seni.
Peki şimdi ne yapacaksın? Bir planın var mı?
Bilmiyorum.